Herkese selamlar millet. Milk Bag is Inside, yani süt kutusunun içindeki süt oyununun iyi sonunu oynamaya çalışıyoruz. Buraya kadar oynadım bilerek. Ee, video uzun olmasın diye, çünkü eski videomuzda, yani geçen yaptığımız videoda bunun ilk videosunda kötü son yaptık. Ve burada zaten gördünüz. Önemli olan kısımlara koydum. Ee, önemli olan olmayan kısımlara direkt geçiyorum. Yani biraz hızlı bir oyun olacak. Ta ki o iyi son yoluna gidene kadar biraz şey yapacağız. Bu da affedersiniz o. Burada biraz şey yapıyorduk geçen bölümde de. Aynısını da yapıyorduk. Hiç başlamamalıydım. Doğru. Biraz hızlanalım. Evet, ben burada korkmuştum. Ben burada var ya altıma sıçmıştım. Çünkü beklemediğim bir şeydi. Oha abi. Evet, hızlı hızlı. Şu an biraz hızlı hızlı. Sadece onun sözlerini tekrarladım ve işe yaradı. Bunu daha sık yapın. Yani evet. Evet. Şu an iyi seçenekler tutmaya çalışıyorum. Yani mesela burada değil. Kutuyu kasaya git. Evet, al kutuyu kasaya git. İyi, iyi cümleler, iyi cümleler. Dikkat dikkat. Aha, on beş kaldı. Biraz hızlanıyorum ki iyi son petine gidebilirim. Biraz kısa bir oyun değil zaten biliyorum. Abi şunu kim tasarladı ya? Hangi hasta ruhlu arkadaş tasarlamış? <laughs> Ver. Burası çok komikti. Diğer bölümü izleyin kesinlikle. Yani sütün parasını ödeyeceğiz. Sütün parasını ödemeden şey yapamayız. Aha, nasıl hissediyorsun? Evet. Biraz hızlanıyoruz ki şey olsun, maksat ne? Çünkü bundan sonra hızlanma yok. Yani bundan sonra zaten önceki bölümde de buraya kadar mı oynadık? Ben senin söz ettiğin dünyadan değilim. Hmm. İşte ben buradan, buradaki sebepten dolayı kötü son yapmıştım. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Yola devam. Devam ediyoruz, evet. Düşününce markette eve uzanan yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yer acelem var ki tüm yer yeşil lamba yayılıyor. Ya bu biraz kendini şey yapıyor. Hani sanki her şey, bütün dünya kendi çapasına dönüyormuş gibi düşünüyor. Biraz garip bir düşünce yapısına sahip. Hani egoist diyebiliriz. Şizofreni hastası. Hüzünlüyüm. Ben de hüzünlüyüm kardeşim. Çok yorgunum bugün. Neredeyse üniversite başladı. <laughs> Tüm bunların gerçek olduğuna emin misin? Gerçek değil de ne? Bak işte. Şunu seçmeyeceğiz. Şunu seçeceğiz. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumdan şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Vey! Bir dakika, bizimle konuşmaya çalışıyor. Bir ben burada bu iyileşme sürecini kötü etkileyebilir mi diyesem nasıl dersen. De anlıyor musun? Kafamı ellerimin arasına alıp sıkıştırıyor ve konuyu değiştiriyorum. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologlarında için biçilmiş kaftan. Yaklaşıyorum. Hatıraları ağırlıkta süt kutumu yakınıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum. Niye? Bu nasıl gökyüzü be abi? Çok dinle. Biraz utanıyorum. Yani şimdi benimle konuşuyorsam ben de utanmaya başlayacağım. <laughs> Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar her seferinde daha az etki ediyor. E, dozajını arttırmak lazım ama yani İlaç ile zehir arasındaki şey dozajı belirler. En nihayetinde her şey acısız olacak. Yani şimdi ölmeni istemem. Acısız bir şekilde bu hastalığı atlatman benim için daha iyi olacaktır efendim. Demek istediğimi anlıyor musun? Evet. Gerçekten mi? Gerçekten anlıyorum. Arkadaşlar çevrenizde psikolojik sorunlara sebep olan arkadaşlar varsa lütfen onlara destek çıkın. Hani bu bir kamu spotu gibi olabilir. Lütfen destek çıkın. Çünkü gerçekten çok zor. Pek örnek alınası bir karaktere benzemiyorum. Hani bunu kendin için bunu söylememen gerekiyor. Dürüst olmam gerekir şu an zamanda hmm, görsel okumadım. Okuyorum bu arada. Güzeldir. Mangadır, görsel romanlar. Bazen bunu pişmanlığı duyuyorum. Çünkü artık harflerin kelimelerin ayırt etmek çok fazla çaba gerekiyor. Psikolojik olarak insanlar yıkıma çok elverişli varlıklardır. O yüzden dolayı olabildiğince birbirimize destek olup bu şeyde ilerlemek daha iyi olacaktır. Yani ben bile zamanında çok ciddi psikolojik sorunlar yaşadım. İlaçlar kullandım. Kimsem yoktu. O yüzden dolayı size önerim, eğer çevrenizde böyle bir insan varsa ya da bizzat siz yapıyorsanız lütfen arkadaş edinmeye çalışın ve dertlerinizi anlatın. İçinize atmayın. Bu arada senin için de sorun değilse tanılarımı paylaşmak istemem. Tanılarımı paylaşmak istemem. Sorun değil. Sen bari beni olduğu gibi gör ve bil istiyorum. Yani canı gönülden seviyorum. Yani hiç sıkıntı yok dostum. Rahat olabilirsin. Senin yanındayım. Seni ben uydurmuş olsam da bunu bana çok görme olur mu? Sorun değil. Sorun değil. Çok görmem. Hani şu an biraz duygusallaştım açıkçası. Ama yani problem değil. Gerçekten. Bana fazla soru sorma. Hay hay. Nasıl isterseniz efendim. Tüm bunlar ne aptalca. Bakış açısı önemli. Bakış açısına bakıldığı zaman ne kadar aptal olup olmadığına kişi karar vermez. Eylemlerin karar vermez. Kimse karar vermez. Bilemezsin bunu. Hmm, okudum ve aptalca sözlerime şahit oldum. Valla şöyle bir şey var. Ben şahsen zevk aldım. Yani biraz hızlı okudum ama zevk aldım. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. Bunu her insan yapıyor ki. Hepimiz yolda yürürken konuşmuyor muyuz kendi içimizden? Belki dışarıya doğru konuşuyoruz. Bu delilik değil arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Kendinizle hesap, kitap yapma işi. Haha. Dünya benim gözümden bakmak nasıl bir işmiş? Karanlık ve depresif diyebilirim buna. Bir ım, olaydan beri her yeri, her yeri kan kırmızısı görüyorum. Bakalım bu olayı öğrenecek miyiz? Sakın beni merak etme. Ben alıştım artık. Hatta diğer renklerin nasıl olduğunu bile unuttum. Ağır. Hani bu, bu, bu tarz şeyleri gerçek hayatta yaşayabiliyorlar insanlar ve gerçekten yanlarında olmak için her şey yaparım ben. Hani mesela bu kanalı bir destek, bir mental destek kanalı olarak da düş görünebilirsiniz. Çünkü sizin yaşadığınız şeylerin birçoğunu ben de yaşadım ve nasıl üstesinden geçilebileceğini gösterebilirim belki isterseniz. Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakmayacaklarını biliyordum. Çünkü onlar insandı. Bazen asıl onların korktuğunu düşünüyorum. Olabilir. Yani Şizofreni hastası olan bir insanın sağlıklı bir insan yanında, yani sağlıklı bir insan onun korkması gayet normal bir durum. Yani böyle olmaması lazım. Düşünebiliyor musun? Evet. Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer lütfen sorma. Merak etme, sorma. Söz mü? Söz. Ciddiyim. Elbette sormadan edemezdim. Neticede kendimle ergaya geç. Bir dakika, ben söz dedim. Söze söz dedim. Ne demem lazımdı orada şimdi? Hayır mı demem lazım ya da evet mi demem lazım? Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konunun bahsi geçecekti. Yani bana ne olduğunu merak etmek mi istiyorsun? Farklı bir görüntüye geçtik. Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun? Anlamıyorum. Ne gördüğümü bilemiyorum. Bilmiyorum. Emin misin? Evet, eminim. Bilmiyorum. Bir şekilde bu gördüğün benim babam mı? O baba travması. Biraz derine gittim. Baba travması hakkında benim de çok sert şeylerim var. Ailenizi seçemezsiniz arkadaşlar. Yani üzgünüm ki ailenizi seçemezsiniz. Ama kendi hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. En azından babamın bazı uzuvları, babasını öldürme olasılığı, çok geçimsiz bir ailemiz var. Belli oluyor. Hani genellikle bu tarz soruna geçimsiz ailelerin genel bir şeyi. Ama bütün bu sorunlara rağmen hiç tatmin etmezdim. Nasıl yani? Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. İlginç bir şey var. Her neyse. Babam pencereden atladı ve öldü. Oo, benimki biraz daha farklı işliyordu ama bu da biraz sert. Bu benim aklımda kalan son anı. Sonrasında büyük bir boşluk var. Kötü. Gerçekten kötü. Garip, çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın alabildim. Elbette ilaçlarımın yardımı dokundu. Yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Eğer bir desteğim olduysa gerçekten hani teşekkür ederim. Yani ben, ben teşekkür ederim. Gün boyu kendi kendime o karın önünde rezil olma, o karın önünde rezil olmama ve aman tanrım o ne düşünecek deyip durdu. Hayır, yani böyle bir düşünce yapım yok. Daha çok daha pozitif bakmaya çalışıyorum böyle hastalara karşı. Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel kahraman, görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişim sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Ee, ekrandan çıkmazsam problem yok. İşte çok güzel oldu. Aa, diyaloğu, aa, diyalog şeyini çıkarttı. Diyalog penceresini çıkarttı. Yine de son zamanlarda pek bir üzüntüyüm. Hayat biraz zor bir oğlum. Hayat gerçekten zor. Ve hepimiz bu zorluk altında yaşıyoruz. Hüzünlü olmanı anlıyorum. Hayatımın ne hale geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum babamdan beri. Umarım biraz daha kafanı dağıtabilirsin. Biliyor musun? Biliyorsun işte o zamandan beri. Günler farklı, saçmalık aynı. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarından farkı hissedemiyorum bile. Beni ayaklarımın üzerine tuttukları sürece bundan memnunum. Kötü. Bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün. Çünkü yanımda sen var. Seninle ne çok şey paylaşmak istediğim. Bir dakika.
Benim sözümü kesti. Hey, biraz önce yaptığın şey çok kabaca mı? Olamaz mı? Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Yani başka bir seçenek yok. Evimize dönmemiz lazım. Şu, annemiz var belki. Anladım. Pekala sevgili okur. Gidelim mi? Gidelim. Görüntüler çok tuhaf. Abi bu ne? Bu ee, şey mi? Kanalizasyon borusu oluyor bir kocaman. Amerika'dakiler gibi. Oradaki yer mi? Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum mu? İlginç. Bu adet haline getirip her gün tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Aa ne güzel. Birçok birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisi tamamen yitirdi. Geri huzur ve sükunetin tadını çıkarmak kaldı. İlaçların etkisindeki kafamın içinde korkunç ve narhoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünyanın sesiyle karşıladı. Zihnimde tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor ve bu evet yan etkilerden bir tanesidir bu arkadaşlar. Geri dönüp evime geçiyorum. Buyur. Kapı. Kapı. Çok belli. Ev dediğine ananın. Bu sefer çok korkmadım. Aldın mı? Aldım. Lanet olsun ki aldım yani. Aha bizim kız. Merhaba anne. Merhaba anne. <laughs> Seslendirme yapmayacağım. Çok kötü seslendirmem var. Süt aldın mı? Süt aldın mı bitches? <laughs> Evet. Evet anne. Aldım anne. Anne lütfen dövme beni. Evet anne. Klasik. Tamam. Evet. Yeni ilacın faydalı oldu mu? Yani süt aldığımızı hesaba katarsak faydalı olmuş gibi diye hissediyorum. Ama biz de konuştuğunu hesaba katarsak faydasından çok zararı olduğunu düşünmekteyim. Evet anne. Abi çok gerici şu an. Yatağına geç. Lan insan bir sarılır, bir öper, koklar. Bu ne lan? Ayıp la. Oğlum hasta kızın la. Tamam anne. Minimal düzey bir konuşma. Abi bu ses ne ya? Bir dakika bitti mi? Bakayım. Adını yaz. Arisu. Aa oyun bitti lan. Neyse arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayınız. Böyle garip bir indie oyun daha oynadık. Yani indie oyunun iyi sonunu oynadık. İyi sonunda çok da bir şey olmuyormuş aslında. Yani aslında tekrar aynı video işi yapmış gibi oldum. De- dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız gerçekten çok değerli benim için. Yani yorumlarınız sayesinde ben aslında bu e, seriye devam edebiliyorum. Bu videoya devam edebiliyorum. Yani gerçekten seviliyorsunuz. Öptüm. Hoşça kalın.